Merhaba arkadaşlar, DijitalevrenTV'ye hoş geldiniz. Bugün cihazımız bir uydu alıcı değil. Bugün cihazlardan Galaxy Tab A8'i size tanıtacağız. Peki Galaxy A Tab 8'in hangi versiyonu? SM-X200 versiyonu ve 10 inç olan. Şimdi birazcık şöyle bilgilerini okuyayım. Sonra kutu açılışına geçelim. Ekran 10.5 inç LCD ekran, işlemcisi Unisoc T618, RAM 3 GB ya da 4 GB olarak değişiyor ki açtığımızda bakarız. Depolaması 32 GB, 64 GB ve 128 GB değişiyor. Onu da size göstereceğim hangisi olduğunu. Arka kamera 8 megapiksel, ön kamerada 5 megapiksel, bataryası 7040 ve fiyatları farklı farklı değişmekte. Şimdi Galaxy Tab A8 10.5 inç olan neler sunuyor peki? Tablet modeli öncelikle nesile göre biraz daha büyüyen ekran ve performansı artan Yonga setiyle geliyor. 10.5 inçlik LCD ekranında 1920'ye 1200 piksel çözünürlük sunan tableti modeli Tab S serisine benzer bir tasarım barındırıyor. 4 adet Dolby Atmos hoparlör ses tecrübesini arttırıyor. Harika bir şey. 2 adet Cortex A75 ve 6 adet Cortex A55 çekirdeğinden oluşan 12 nm Unisoc T618 Yonga setinden güç olan ürün 4 GB'a kadar da RAM ve 128 GB'a kadar da depolamalarını barındırıyor. 7040 mAh kapasiteli batarya ise 15 Watt hızlı şarj ile destekleniyor. Şimdi isterseniz bir bakalım. Daha özelliklerini de sayabiliriz zaten. Ben öncelikle bir kutusunu açayım. <clears throat> Bir sürpriz çıksın bakalım bize. Hop. Şöyle açalım. Şöyle şunu da kenara alalım. Çünkü bir sürpriz olacak <laughs> orada. Şimdi şöyle cihazın içerisinden bir tane şöyle adaptör çıkıyor. Adaptörümüze bir bakalım. USB Type-C mi? Evet. Şöyle şarj kablomuzda gördüğünüz gibi USB Type-C. Yani hem cep telefonlarınızı hem de tabletinizi çok kolay şarj edebilirsiniz. Şöyle bir yine kutusunu açalım. Neler var? <clears throat> Bir tane garanti belgesi ve kullanma kılavuzu. Şöyle gördüğünüz gibi içinde bir tane iğne mevcut. Hafıza kartını falan takmak için herhangi bir şey, başka bir şey yok. Şöyle cihazımızda şöyle aldık. Ben açtım zaten cihazı. Cihazı bir açıp bir de özelliklerine bakalım. Şöyle bir. Şimdi cihazımızı gördüğümüz gibi Galaxy Tab 8 olarak geçiyor. SM-X200 olarak geçiyor ve seri numarasını buradan görüyoruz. Durum bilgilerine geldiğimiz zaman da model kodunun SM-X200 NZ SA Tur olarak gördüğünü görüyoruz. Ayrıca da cihaz durumu da resmi. <clears throat> Burada pil ve cihaz bakımına şöyle bir gelelim.
Hafızasını gösteriyor burada. Depolama bizde 16 GB. Hafızada 772 MB'da dolu olduğunu söylüyor. Şuradan uygulamalara gelelim. Genel yönetime gelelim. Bakalım <clears throat> neler var neler yok. Yazılım güncellemesine geldiğiniz zaman burada görebiliyoruz. Burada kullanım kılavuzu var ayrıca. Kendi içerisinde. Şöyle geri gelelim. Tekrar ayarlara gelelim. Şimdi şöyle ben bazı oyunları deneyeceğim ama şöyle bakalım. Gelişmiş özellikler. Gelişmiş özellikler var. Yani ekranı çok akıcı, çok rahat dokunabiliyorsunuz. Dokunmacı çok güzel. Yasal bilgilere girelim. Yasal bilgileri buradan görebiliyoruz. Pil bilgilerine bakalım. Pil seviyesi %56, kapasitesinin de burada 7040 olduğunu zaten görebiliyoruz. Tabii ki en çok merak edilen olay şu. Yani mesela PUBG güzel oynanıyor mu? Herhangi bir sorun var mı? Gördüğünüz gibi burada kurdum. Kaldıracak mı kaldırmayacak mı oyunu? Onu da testini yapacağız. Şöyle bir ama cihazın bir sağına soluna bir bakalım diyorum. Şimdi cihazımızın gördüğünüz gibi gayet güzel kasa, metal kasa burada bu arada. Kamerasını şurada görüyoruz. Bayağı bir ağır ama. Yani ağırlık falan bilgilerini de yazacağım. Zaten ağırlık bilgilerinin ne olduğunu <clears throat> hepsini buradan belirteceğim. Şöyle şifremizi açalım. Şimdi öncelikle bir PUBG'yi bir açalım mı? Şöyle bir bakalım değil mi? Yani ne olacak ne olmayacak, açacak mı? İzin ver demeden gitti vallahi. Dur bakalım. Evet, izin ver diyelim. Buradan da izin ver diyelim. Buradan da izin ver diyelim. Bol bol izin veriyoruz arkadaşlar. Yani bu izin verme olayı var ya, benim aslında çok canımı sıkıyor. Yani her şeye izin ver, izin ver. Şöyle tam ekran olsun. Bir durdurayım, bir açılsın. Şu an şöyle gördüğünüz gibi güncelleme alıyor. Güncellemesini bir bitirsin. Sonrasında bir devam edelim. Şimdi biz cihazımızın 32 GB olanı aldık bir kere. Onu söyleyeyim size. Peki Android kaçta geliyor? Galaxy Tab A8. Bu Android 13 ile geliyor. Bilginiz olsun. 216 ppi piksel yoğunluğu var. Ekran teknolojisi de TFT. Bellek 3 GB RAM'e sahip. Hafıza kartı 1024 GB'a kadar destekliyor. Micro SD kullanıyor. İşlemcisi 2.0 ve işlemci çekirdek de 8 çekirdek. Bilginiz olsun. Grafik işlemcisi Mali G52 MP2 destekliyor. MP2.
Söyleyemedim, kusura bakmayın. İşlemcisi mimarisi 64 bit. Belki benden çok daha iyi tanıtmış olanlar var ama ben de tanıtayım istedim elimize geçmişken. Dediğimiz gibi kamerası, arka kamerası 8 megapiksel. Arka kamera özelliklerinde otomatik odaklama varmış. Ön kamerası var. Full HD videoda çekiyor ayrıca ön kamerası. Kablosuz Wi-Fi'si hem 2.4 hem de 5 destekliyor. Bluetooth versiyonu 5.0. GPS özelliği var. 3.5 mm kulaklık girişi var. Boy 161.9 mm, en 246.8 mm, kalınlık 6.9 mm, ağırlık yarım kilo. <laughs> 508 gram, bayağı bir ağır. Renk seçenekleri gümüş, koyu gri, pembe. Bizimki gümüş. Ürün kodları var tabii ki burada. Hızlı şarj 15 watt ve lityum polimer olarak destekliyor. Hal sensörü var, ışık sensörü var, ivme ölçeri var. Jiroskop var, Samsung Knox var. Var da var. Yani bayağı güzel özelliklere sahip. Bir güncellemesini bitirsin. Bir oyunu başlatalım. Bir nasıl olacak bir bakalım. Yani ben hani grafikten çok fazla anlamam. Yani işte bazen söylüyorlar kaç FPS'te oynanıyor vesaire vesaire ama ben en azından nasıl bir oyuna sahip olduğunu ve grafiklerin nasıl bir görüntüye sahip olduğunu size bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada hani belki şarj aletinin de ne olduğunu görmek isteyenler 5 volt 1.5 amper ve 7 wattla çalıştığını söylüyor. Şimdi güncelleme tamamlandı. Bakın ben PUBG hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum. Yani o yüzden lütfen hani şimdiden abin bu ne ya nasıl oynuyorsun falan demeyin. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama en azından hani grafiği, hareketlerini falan size göstermeye çalışacağım ya da görmeye çalışacağım. Şu an kaynaklar derleniyor diyor. Yani hızlı bir şekilde ilerliyor bu arada. Hani bu süreçleri de görün istiyorum. Hesabı oluşturduk bakalım. Şimdi doğru mu gidiyorum bilmiyorum. Başla diyorum buradan. Sonra şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Burada bir şeyler söylüyor. Bilmiyorum. Devam etmek için tıkla. Şimdi herhalde beni yönlendiriyor. Niye ben erkek seçtim ama kız oldu arkadaşlar bu arada. Hedefe git, siyah silah al diyor. Heh. Sonra evet yön tuş. Oh, oh, oh. Yani evet grafikler gayet güzel. Ne diyor? Sandığı açma diyor. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Şimdi buradan dokun diyor. Dokunuyorum. Yani dediğim gibi çok bilgi sahibim ama şöyle söyleyeyim. Hani grafik olarak çok başarılı mı? İdare eder. Ama burada bir şeyler yazıyor. Şuradaki bilgilere göre bakalım. Ha, yani gerçekten neye ne dokunacağımı bilmiyorum. Buradan hani böyle gidiyoruz herhalde. Sonra bunu ha. O Hah. Vallahi vurdum. <laughs> Yani PUBG oynamayı da öğrendik. Gayet güzel. Şöyle birazcık ekranı karartayım hatta isterseniz anlamanız anlamında. Hani bence güzel. İdare eder. Yani çok başarılı mı siz daha iyi bilirsiniz ama burada grafiklere falan bakabiliyor muyuz? Şöyle HD olarak gösteriyor. Bakın burada HD yazıyor zaten. 20 milisaniye işte vesaire vesaire her şeyi gösteriyor. Burada 260 nm. Hani bunlarla alakalı bir şeyler var mı? Hani çok bilmiyorum. Şimdi şöyle bir çıkayım isterseniz. PUBG'den çıktık arkadaşlar. Şöyle yine yazılım bilgilerini de buradan söyleyeyim. One UI Core sürümü 5.1 yani ön yüz tema tasarımı. Android sürümü burada 13 diyor ama şimdi güncelleme geldi. Bir güncellemeyi de yapacağız. Bakalım neler olacak. Bu arada işte dediğim gibi PUBG çok fazla bilmediğim için sadece belli bir yere kadar gösterdim size. Umarım beğenmişsinizdir. Tanıtımımız şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. DijitalevrenTV'de kalın.